Namikaze Minato, Konohagakure'nin dördüncü Hokage'si. Dünya çapında Konoha'nın sarı şimşeği olarak ünlendi. Dokuz kuyruklu şeytan tilkinin saldırısı sırasında kendi hayatını feda ederek dokuz kuyruklu yeni doğmuş oğlu Uzumaki Naruto'ya mühürledi ve hayatını kaybetti. Peki bu kısa ömrü nasıl geçmişti? Neler yaşamıştı? Gelin bir bakış atalım. Kişiliği. Naruto'ya olan fiziksel benzerliğine rağmen Minato çok mütevazi ve sakin bir adamdı. Çok akıllı ve kurnaz olan Minato hiçbir şeyi nedensiz yapmamasıyla bilinirdi. Ününün rakip köylere yaydığı dehşetin farkındaydı ve bazen bunu avantaj olarak kullansa da düşmanlarına karşı saygılı davranırdı. Minato gerekli hissetmediği sürece başkalarının kişisel meselelerine karışmazdı. Kushina'nın ve kendisinin ölümündeki rolüne rağmen Obito'ya kin tutmamış, aksine onun için üzülmüştür. Bununla birlikte Obito'nun yozlaşmasından, Konoha'nın uğradığı tehlikelerden ve Naruto'yu zorlu bir hayattan kurtaramamış olmaktan dolayı kendisini suçlamıştır. Naruto babasının birçok kişilik özelliğini de miras almıştı. İkisi de sarsılmaz bir azim ve güçlü bir hırsa sahipti. Her ikisi de Konoha'ya ve sevdiklerine büyük bir sadakat duyardı. Minato teknik yaratma konusunda da yaratıcıydı. Fakat isim verme konusunda da bir o kadar kötüydü. Ayrıca Hokage olduktan sonra daha gururlu bir üslup benimsemiş, kendisini ifade ederken daha resmi bir dil kullanmıştır. Ancak bu ona kibirli bir kişilik kazandırmamıştır. Görünüşü. Minato dış görünüş açısından sık sık Naruto ile kıyaslanır. İkisinde mavi gözleri ve dikenli sarı saçları vardır. Minato'nun saçlarının bir kısmı başının iki yanından çenesine kadar uzanmaktadır. Jiraiya'ya göre Minato çok yakışıklıdır. Standart kıyafetleri iki kolunda da şerit bulunan klasik bir Konoha üniformasından, yeşil bir yelekten, mavi bir alın koruyucusundan ve mavi sandaletlerden oluşuyordu. Hokage olduktan sonra normal kıyafetlerin üzerine kısa kollu, uzun beyaz bir haori giymeye başladı. Haori'nin ucu kırmızı aleve benzeyen motiflerle süslenmişti ve sırtında dördüncü Hokage yazmaktaydı. Yetenekleri. Minato tarihteki en güçlü shinobilerden biriydi ve pek çok kişiye göre eşsizdi. Ünü savaşlardaki başarıları ve etkileyici teknikleri sayesinde yayılmıştır. O kadar korkulur bir düşman haline gelmiştir ki üçüncü Shinobi Dünya Savaşı sırasında düşman shinobilere onu gördükleri anda kaçma emri verilmiştir. Animede bin Iwagakure shinobisinden oluşan bir orduyu tek başına yenmiş ve bu nedenle Oonoki'yi barış anlaşmasını kabul etmek zorunda bırakmıştır. Dokuz Kuyruklu'nun Konoha'ya saldırısı sırasında Minato'nun müdahaleleri sayesinde Tobi ve Dokuz Kuyruklu yenilmiş ve köy büyük bir yıkımdan kurtulmuştur. Ölümünden sonra bile Orochimaru gibi tehditlerle başa çıkabilecek tek kişi olarak görülmüştür. Minato'ya Jiraiya tarafından kurbağaların nasıl çağrılacağı öğretilmiş ve Gamabunta'nın tam işbirliğini kazanabilmiştir. Bariyer ninjutsu'sunda da oldukça yeteneklidir. Minato aynı zamanda çakrayı uzak mesafeden algılayabilen bir uzman algı tipi ninjadır. Daha yakın hedefler için parmağını yere koyarak belirli bir alandaki herkesi tespit edebilir. Ateş, rüzgar ve yıldırım doğa tiplerinde ayrıca yin ve yang çakra tiplerinde ustadır. Minato, Bijudama'nın doğasını gözlemledikten sonra üç yılını şekil dönüşümünün en üst zirvesi olan Rasengan'ı geliştirmeye harcamıştır. Rasengan, el mühürlerine ihtiyaç duyulmaması ve kendi kendine devam ettirmesi nedeniyle savaşta ona büyük bir avantaj sağlamıştır. Minato hassas çakra kontrolü sayesinde bu tekniği iki eliyle hızla oluşturabilir ve standart boyuttan devasa Rasengan boyutuna kadar farklı varyasyonlarını kullanabilirdi. Uçan Yıldırım Tanrısı tekniğini ikinci Hokage'den daha üstün bir beceriyle kullanarak Konoha'nın Sarı Şimşeği lakabını almıştır. Bu teknik sayesinde özel mührü ile işaretlenmiş herhangi bir nesneye, yere veya kişiye anında ışınlanabiliyordu. Başkalarının da kendisiyle beraber ışınlama yeteneğine sahipti. Gelen saldırıları ışınlayarak yönlerini değiştirebiliyor, böylece büyük ölçekli tehditleri savuşturabiliyordu. Hokage muhafız ekibine uçan yıldırım oluşumu tekniğini öğretmiş ve bu sayede onların da bu tekniği kullanmasını sağlamıştır. Minato'nun savaşlarda kullandığı özel kunaileri de vardı.
Üçlü uçlu bu kunailer yalnızca dövüşte daha iyi bir saldırı aracı olmakta kalmamış, aynı zamanda uçan yıldırım tanrısı mühürleriyle işaretlenmiştir. Minato bu kunaileri geniş bir alana saçabilmekte ve stratejik avantajlar elde edebilmekteydi. Kusursuz nişan alma yeteneği ve hassas zamanlaması sayesinde kunailerle karmaşık manevralar yapabilmiştir. Bunların yanı sıra Minato, Jiraiya ve Kushina'dan pek çok mühürleme tekniği öğrenmiştir. Bunlar arasında en dikkat çekeni dokuz kuyruklunun çakrasının bir kısmını Naruto'ya mühürlediği sekiz trigramlı mühürleme stilidir. Bu mühür dokuz kuyruklunun çakrasının Naruto'nun çakrasıyla doğal olarak karışmasını sağlamakta ve Naruto'ya büyük bir güç vermektedir. Minato bu mührün zamanla zayıflayacağını bilerek süreci hızlandırabilecek ya da tersine çevirebilecek bir anahtar yaratmıştır. Ayrıca Kushina ve kendi çakrasını mühüre ekleyerek Naruto'ya destek olmalarını sağlamıştır. Minato, Shiki Fusion mührünü de ustalıkla kullanabilmiştir. Sözleşme mührüyle rakibin çağırdığı yaratıklar üzerindeki kontrolünü kaldırabilir ve kuyruklu bir canavarı bir Jinchuriki'den diğerine aktarabilirdi. Döneminin en hızlı shinobisi olarak bilinen Minato, doğal hızı ve refleksleri sayesinde uzay zaman ninjutsusu olmadan da rakiplerine karşı üstünlük kurmayı başarmıştır. Shunshin no Jutsu sayesinde diğer Kage seviyesi shinobileri kolayca geride bırakabilir ve müttefiklerini hızlıca kurtarabilirdi. Minato refleksleri sayesinde Kamui ve düz yıldırım gibi teknikleri fark edebilir ve bu tür saldırılardan kaçabilirdi. Çakra rezervleri de oldukça geniştir. Büyük hedefleri ışınlayabilmekte ve Gamabunta gibi devasa çağrımları kolaylıkla yapabilmekteydi. Ölümünden önce Kyuubi'nin Yin yarısının Jinchurikisi olmuştur. Reenkarnasyonundan sonra Kyuubi çakra moduna anında girebilmiş ve bu formda Bijuu modunu etkin bir şekilde kullanabilmiştir. Bu formdayken Bijuudama oluşturabilir ve normal tekniklerini daha güçlü hale getirebilirdi. Ayrıca Minato, Myobokuzan Senjutsu'sunu öğrenmiş ve Sennin moduna da girebilmiştir. Bu moddayken teknikleri ve fiziksel yetenekleri büyük ölçüde artmaktadır. Ancak Senjutsu'yu savaşlarda nadiren kullanmış ve bu teknikle sınırlı bir deneyime sahip olduğunu kabul etmiştir. Minato, akademi tarihinin en yüksek puanına da sahipti. Genç yaşta bile stratejik düşünme yetenekleriyle dikkat çekmiştir. Hızlı gözlem ve analiz yetenekleri sayesinde rakiplerin güçlü ve zayıf yönlerini belirleyerek etkili planlar geliştirebilmiştir. Hokage olarak köyü savunmak için ışınlanma ağı kurmuş ve Hokage koruma ekibini bu konuda eğitmiştir. Çocukluğu. Minato Hokage olma hayaliyle akademiye girdi. Daha sonraları evlenecek kadın olan Uzumaki Kushina da onunla aynı sınıftaydı. Minato her jenerasyonda bir kez ortaya çıkan bir dahiydi. Jiraiya'nın liderliğindeki Genin takımına katıldığında Jiraiya onunla özel olarak ilgilendi ve ona kendisine ait birçok mühür tekniği öğretti. Minato'nun olağanüstü yetenekleri Jiraiya'nın onun bir gün dünyayı kurtaracak kehanetteki çocuk olduğuna inanmasına yol açtı. Mezun olup ninja olduklarında Kushina, Kumogakure kuvvetleri tarafından kaçırıldı. Konoha onu kurtarmak için ninjalar gönderdi fakat sadece Minato'nun yoldaki kızıl saçlarını fark edebildi. Yalnız başına hareket eden Minato onu kurtardı. Konoha'ya dönerken Minato onun kızıl saçlarına ve gücüne olan hayranlığını itiraf etti ve bu Kushina'nın daha önce güvenilmez hatta kız gibi olduğunu düşündüğü Minato'ya aşık olmasını sağladı. Konoha'nın Sarı Şimşeği. Namikaze Minato ve Uzumaki Kushina, Minato'nun Kushina'yı kurtardığı olaydan sonra yakınlaşarak bir çift oldular. Minato'nun sevgisi Kushina'nın dokuz kuyruklunun gücünü kontrol etmesine yardımcı oldu ve bu bağ onların evlilikle taçlanan ilişkilerini güçlendirdi. Minato, şekil dönüşümünün zirvesi sayılan Rasengan'ı üç yıllık bir süreçte Bijudama'yı inceleyerek geliştirdi. Ancak hayatının geri kalanında bu güçlü jutsuyu kendi doğa tipiyle birleştirmeyi başaramadı. Kendisini yetenekli ve sorumluluk sahibi bir ninja olarak kanıtlayan Minato, Hatake Kakashi, Nohara Rin ve Uchiha Obito'dan oluşan bir ekip kurdu. Minato, öğrencilerine ekip çalışmasının önemini vurgulamak için zil testini uyguladı.
Kakashi'nin bireysel yeteneklerine rağmen takım çalışması olmadan çanları elde edemeyeceklerini anladılar ve bu farkındalıkla testi geçtiler. Ancak Kakashi bireysel yaklaşımını değiştirmekte zorlandı. Üçüncü Shinobi Dünya Savaşı sırasında Minato hem öğrencilerini eğitmek hem de savaşa destek olmak gibi zorlu görevler üstlendi. Kannabi Köprüsü'ne yönelik bir görevde takım liderliğini yeni Jonin olan Kakashi'ye bırakarak savaşın ön saflarında yer aldı. Minato, Kusagakure'deki görev sırasında birçok Iwagakure ninja gücünü tek başına alt ederek savaşın seyrini değiştirdi. Bu zafer üçüncü Tsukage'nin barış görüşmelerini kabul etmesine öncülük etti. Görevin ardından Kakashi ve Rin'e ulaşmayı başarsa da Obito görev sırasında ölmüştü. Konoha'ya dönerek Obito'nun yasını birlikte tuttular. Ancak trajedi burada bitmedi. Başka bir görev sırasında Rin, Kirigakure tarafından kaçırıldı ve Kakashi'nin kurtarma girişimi sırasında hayatını kaybetti. Minato savaş sırasında Kumogakure'nin A ve B kardeşleriyle karşılaştı. A ile hızlarına dayalı mücadelelerinde Minato üstünlüğünü kanıtladı. Mücadele yarıda kesilse de Minato, A'ya kardeşi B'nin yalnızca bir Jinchuriki değil, aynı zamanda bir insan olduğunu hatırlattı ve ona sahip çıkması gerektiğini söyledi. Minato bir gün E ile Kage olarak karşılaşacaklarından emindi. Dördüncü Hokage Namikaze Minato. Savaş sırasında sergilediği üstün başarılar sayesinde Namikaze Minato, Orochimaru yerine dördüncü Hokage olarak seçildi. Animede Minato bir Anbu olan Kakashi'yi Obito ve Rin'in ölümlerinden sonra içine düştüğü karanlıktan kurtarmaya çalıştı. Bunun için Kushina'nın hamileliği sırasında onu koruma görevini Kakashi'ye verdi. Kushina'nın bir Jinchuriki olması ve doğumun zorlukları dokuz kuyruklunun mührünü zayıflattı. Bu nedenle doğum için özel önlemler alındı. Kushina köyün uzağında gizli bir yerde doğum yapacaktı. Minato doğum sürecine dair endişeli değildi ve Kakashi'ye iyi çalışmaları için bir günlük izin verdi. Minato ve Kushina oğullarına Jiraiya'nın ilk kitabındaki ana karakterin ismi olan Naruto'yu vermeye karar verdiler. Naruto'nun hem karakter kadar azimli hem de kitabın yazarı Jiraiya kadar iyi bir ninja olmasını umuyorlardı. Naruto on Ekim gecesi doğdu. Minato Kushina'nın mührünü yenilemek için çalışmaya başlamışken Tobi adındaki maskeli bir adam süreci bozdu. Tobi, Anbu muhafızlarını ve ebeleri öldürdü. Ardından Naruto'yu rehin aldı. Minato, Naruto'yu ondan kurtardı ancak patlayıcı etiketlerle karşılaştı. Naruto'yu güvende tutmak için Tobi'nin peşini bırakarak onu güvenli bir yere ışınladı. Tobi, Kushina'nın bedeninden dokuz kuyrukluyu çıkardı ve köye saldırıyı başlattı. Minato, Naruto'nun güvenliğini sağladıktan sonra köye dönerek köye hedef alan Bijudama'yı uzaklaştırdı ve Tobi ile karşı karşıya geldiğinde sözleşme mührünü kullanarak Tobi'nin dokuz kuyruklu üzerindeki kontrolünü bozdu ve onu geri çekilmek zorunda bıraktı. Dokuz kuyruklu kontrolsüz bir şekilde köye saldırmaya devam etti. Minato, Gamabunta'yı kullanarak dokuz kuyrukluyu durdurdu ve onu Kushina ile Naruto'nun bulunduğu köyden uzak bir yere taşıdı. Kushina hayatının son anlarında dokuz kuyruklu kendisine mühürlemeyi önerdi. Ancak Minato bunu reddetti. Tobi'nin gelecekte tekrar saldırabileceğini düşünen Minato, dokuz kuyruklunun gücünün korunması gerektiğine inanıyordu. Ayrıca Jiraiya'nın kehanetteki çocuk sözlerini hatırlayan Minato, Naruto'nun dünyayı kurtaracağına dair bir inanç geliştirdi. Minato, dokuz kuyruklunun çakrasını ikiye bölerek Yin yarısını kendine, Yang yarısını ise Naruto'ya mühürledi. Ancak dokuz kuyruklu Naruto'yu öldürmeye çalışınca Minato ve Kushina kendilerini kalkan olarak kullandı. Minato son gücüyle mührü tamamladı ve Naruto'ya ebeveynlerinin sevgisini iletebilmek için kendi çakrasını mühre ekledi. Ölmeden önce üçüncü Hokage Naruto'nun bir kahraman olduğunu tüm köylülere anlatmasını istedi. Minato'nun hayatı Shinigami'nin ruhunu almasıyla sona erdi.
Pain'in Saldırısı. Pain ile olan dövüş sırasında Kyuubi, Naruto'yu mührü kaldırması için neredeyse ikna ediyordu. Ancak bu durum mühür üzerinde yerleştirilmiş korumanın etkinleşmesine neden oldu ve Minato, Naruto'nun bilinçaltında belirdi. Minato, Kyuubi'yi tekrar görmüş olmaktan memnun olmadığını ifade etti. Fakat oğlunu tekrar görmekten mutluydu. Naruto, babasıyla tanışmanın verdiği heyecan ve mutluluğu yaşadı. Çünkü ailesinin kimliklerini daha önce hiç bilmemişti. Bu sırada dokuz kuyruklu konuşma esnasında Minato'yu öldürmekle tehdit etti. Minato kafasının şiştiğini belirterek Naruto ile mekan değiştirdi. Naruto, Kyuubi'yi kendisine mühürlediği için babasına kızdı ve onu beklemedik bir şekilde yumrukladı. Minato oğlunun hislerini anlayışla karşıladı ve ondan özür diledi. Bunun üzerine Naruto, dördüncü Hokage'nin oğlu olarak büyük yük kaldırabileceğini fark etti ve babasına duyduğu kızgınlığı geride bıraktı. Minato zamanı sınırlı olduğu için konuşmayı hızlandırdı ve Naruto'nun Pain ile yaşadığı durumu değerlendirdi. Jiraiya'nın ölümü ve Konoha'nın yok edilmesi gibi yaşananların ardından Minato, Pain'in Tobi tarafından kullanılan Shinobi sisteminin bir sonucu olduğunu öne sürdü. Naruto, Pain'i affedip affedemeyeceği ya da onun yarattığı nefret döngüsünü durdurup durduramayacağı konusunda kararsızdı. Ancak Minato, Naruto'ya güvendiğini ve bunun üstesinden gelebileceğine inandığını söyledi. Gitmeden önce Minato, dokuz kuyruklunun mührünü yeniledi ve Naruto'ya veda etti. Dördüncü Shinobi Dünya Savaşı. Uchiha Sasuke'nin isteği üzerine Orochimaru, Shinigami'nin karnındaki dört Hokage'nin ruhlarını serbest bırakarak onları diriltti. Hokage'ler tekrar bir araya geldiklerinde birinci ve ikinci Hokage Minato ile tanışmaktan memnuniyet duyduklarını belirttiler. Minato ise üçüncü Hokage'nin ölümünden haberdar olmadığını söyleyerek olayların gidişatını anlamaya çalışıyordu. Sasuke'nin birinci Hokage ile konuştuğu esnada Minato, Naruto'nun çakrasını hissetti ve onun Kyuubi'yi kontrol edebildiğini anlayarak gururlandı. Sasuke birinci Hokage ile yaptığı konuşmanın ardından devam eden dördüncü Shinobi Dünya Savaşı'nda Tobi ve Uchiha Madara'ya karşı savaşmaya karar verdi. Hokage'ler de Shinobi ittifakına katılmayı kabul ettiler ve Kyuubi ile savaşan ittifaka yardım etmek için harekete geçtiler. Minato, Kyuubi'nin Bijuudamasını etkisiz hale getirerek savaş alanına ilk varan oldu ve Naruto ile ittifak kuvvetlerini kurtardı. Minato kendisini Haruno Sakura'ya tanıttığında onun Naruto'nun kız arkadaşı olup olmadığını sordu. Naruto'nun kafa sallayıp evet demesi üzerine Sakura sinirlenip Naruto'ya vurdu ve Minato, Sakura'nın bu davranışının Kushina'ya ne kadar benzediğini düşündü. Kısa bir süre sonra diğer Hokage'ler de savaş alanına ulaştı ve Kyuubi'yi hapsetmek için birlikte bir bariyer oluşturdular. Bu sırada Obito, Kyuubi'yi kendini mühürleyerek Jinchuriki oldu ve Hokage'lerin bariyerini yok etti. Minato, Obito'ya karşı saldırıya geçti. Ancak Gudodama, Edo Tensei'nin avantajlarını bile etkisiz hale getiriyordu. Minato'nun sağ kolu Obito tarafından kesildi ve bu durum Minato'nun savaş gücünü önemli ölçüde düşürdü. Daha sonra Obito birden fazla Kyuubi Bijudama kullanarak ittifak kuvvetini yok etmeye kalkıştı. Naruto ittifak kuvvetlerini kurtarmak için bir plan yaptı. Minato ile Yin Kurama'nın çakrasını birleştirerek Naruto'nun çakrasına sahip tüm ittifak kuvvetlerini bariyerin dışına ışınladı. Minato oğlunun bu kadar hızlı ve stratejik düşünebilmesine hayran kaldı. Naruto Kushina ile tanıştığını ve ondan her şeyi öğrendiğini söylediğinde ise Minato gururla gözyaşlarına boğuldu. Obito'nun Senjutsu'ya karşı hassas olduğunu öğrenen Minato, Naruto ile birlikte Sennin moduna girerek Obito'ya saldırmaya hazırlandı. İkisi de Biju moduna girerek birleşik bir Rasengan ile saldırdılar ve Obito'nun savunmasını kırmayı başardılar. Ancak bu sırada Minato'nun çakra seviyesinin azalması nedeniyle geri çekilmek zorunda kaldı. Naruto ve ittifak Obito'nun vücudundan kuyruklu canavarları çıkarırken Minato, Naruto'ya yardımcı oldu. Obito yenildikten sonra Minato ve Kakashi Obito ile kaldılar. Siyah Zetsu Obito'nun kontrolünü ele geçirerek Madara'yı diriltmeye zorladı. Minato, Naruto'nun hayatını kurtarmak için Yin Kurama'yı oğluna mühürlemeye çalıştı. Ancak Siyah Zetsu bu sürece engel oldu ve Yan Kurama'yı Naruto'ya aktarılmadan çalmaya başardı. Madara savaş alanına geldiğinde Minato, Kakashi ile birlikte ona saldırmaya çalıştı ancak Gudodama nedeniyle ciddi şekilde yaralandı ve diğer kolunu da kaybetti. Bu durum Minato'nun savaş gücünü daha da zayıflattı.
yine de Rock Lee'ye bir uçan yıldırım tanrısı kunayisi vererek Gai'nin saldırısını destekledi. Gai'yi Gudodamalardan kurtarmayı başardı ve Hokage kayasına ışınlanarak Madara ve Gudodamaların bağlantısını kesebildi. Sonsuz Tsukuyomi aktif hale geldiğinde köyün sakinlerini kurtarmaya çalışsa da başarılı olamadı. Kaguya Otsutsuki'nin saldırısı. Sonsuz Tsukuyomi'nin etkisinden muaf kalan Minato diğer Hokage'lerle bir araya geldi. Daha sonra Rikudo Sennin ile karşılaştılar ve ondan Shinobi tarihini dinlediler. Naruto ve diğerlerinin başarılı olduğunu anladıklarında Hokage'ler ve diğer Kage'lerle birlikte büyük bir Kuchiyose no Jutsu yaparak Kaguya boyutundan takım yediyi geri getirdiler. Savaş sona erdiğinde Minato Naruto'yu tebrik ederek on yedinci yaş gününü kutladı. Oğlunun bir kahraman olarak köyü koruyabileceğini görmekten mutlu olarak diğer Hokage'lerle birlikte ahirete geri döndü. Minato yaşanan tüm olayları Kushina'ya anlatacağına dair söz verdi. Ölümü sonrası yaşananlar. Minato öldükten sonra üçüncü Hokage köylülere Minato'nun son isteğini Naruto'nun kahraman olarak bilinmesini söyledi. Fakat çok azı dokuz kuyruklu olan nefretlerini Naruto'ya yansıtmadı. Bu yüzden üçüncü Hokage yeni neslin diğer köylüler gibi Naruto'dan körü körüne nefret etmelerini önlemek için dokuz kuyruktan bahsedilmesini yasakladı. Ayrıca Minato'nun Naruto ile olan bağını gizli tutarak babasının düşmanlarının ona saldırmasını engellemeye çalıştı. Yıllar boyu Naruto da Konoha'nın geri kalanı gibi ebeveynlerin kim olduğunu bilmeyerek büyüdü. Minato ile olan bağını bilmese de Naruto dördüncü Hokage'ye hayranlık duyuyor, onu köy için canını vermiş bir kahraman olarak görüyordu ve onunla benzer yönlerine dikkat çekildiğinde de çok seviniyordu. Naruto Jiraiya ile olan eğitim için Konoha'dan ayrılmadan önce Hokage kayasında dördüncü Hokage'nin yüzüne bakarak köyü ona emanet etti. Minato'nun babası olduğunu öğrendikten sonra Naruto bunu gururla kabul etti ve ebeveynlerin fedakarlığına değdiğini göstermeyi kendine amaç edindi. Minato'nun ölümünden sonra üçüncü Hokage'liğe geri döndü ve ölümüne kadar Hokage olarak kaldı. Fakat Minato'nun yerini asla tutamadı. Minato köyün kahramanıydı ve Konoha'nın yetiştirdiği büyük ninjalardan biriydi. Minato dokuz kuyruklunun saldırısı sırasında ne olduğunu kimseye anlatamadığı için köylüler kendi sonuçlarına dayanarak Uchiha'lıları suçladılar ve bu Uchiha klanı katliamına zemin hazırladı. Jiraiya iyi bir sebebi olmasa Minato'nun dokuz kuyrukluyu kendi oğluna mühürlemeyeceğini ve Minato'nun Naruto'nun dokuz kuyruklu'nun gücünü kontrol edebilmesini amaçladığını düşündü. Fakat bunu neden amaçladığını asla çözemedi. Dördüncü Shinobi Dünya Savaşı'nın sonunda öğrencisi Hatake Kakashi altıncı Hokage oldu ve daha sonrasında oğlu Naruto yedinci Hokage olabildi. Minato'nun ölümünde kurduğu oğlunun kahraman olması hayali böylece gerçek oldu. Evet, Namikaze Minato'nun hikayesi de bu şekilde. Karakteristik özellikleri, yetenekleri, hikayesi hepsini bir arada sunmaya çalıştım. Çok detaylı bir video olmuş olmasa da önemli anlara değinebildiğimi düşünüyorum. İstediğiniz, merak ettiğiniz herhangi bir karakter varsa hangi animeden olduğu fark etmez belirtmekten çekinmeyin. Hakkında bilgim varsa elimden geldiğince hikayesini anlatmaya çalışırım. Buraya kadar izlediyseniz de abone olup bir like atarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.